Start hakem emrinde start verildi ve yedinci koşu olan İsmet İnönü koşusu başladı. Fearless Action bir boy kadar gecikmeli başladı koşuya. Liderliği üç numaralı Hasafet aldı. Farkı da iki boya kadar çıkardı. bir numaralı Alaçatı Ağası ikincilikte. Onun bir boy kadar gerisinde iki numaralı Fines, bir buçuk boy kadar geride. İç kulvarda altı numaralı Kuzey Kafkasyalı, yarım boy kadar geride dört numaralı Katma Değer. Onun iki boy kadar gerisinde beş numaralı Fearless Action sırasıyla bin dört yüz metre start yerine doğru yaklaşılıyor. Koşunun lideri iç kulvardaki üç numaralı Hasafet, fark iki boy kadar içeride bir numaralı Alaçatı Ağası yine ikincilikte. Yarım boy gerisinde iki numaralı Fines var. bir buçuk boy kadar geride altı numaralı Kuzey Kafkasyalı, onu yarım boy gerisinde orta kulvarda dört numaralı Katma Değer, bir buçuk boy geride beş numaralı Fearless Action sırasıyla son bin metreye girilmek üzere. üç numaralı Hasafet koşunun lideri, bir buçuk boy geride içeride bir numaralı Alaçatı Ağası, hemen dışında iki numaralı Fines. iki boy gerilerinde dış kulvarda dört numaralı Katma Değer, içinde altı numaralı Kuzey Kafkasyalı, onun iki boy kadar gerisinde. Bariyer dibinde beş numaralı Fearless Action sırasıyla son sekiz yüz metreye doğru yaklaşılıyor. üç numaralı Hasafet önde, yine bir buçuk boy kadar fark dışarıda iki numaralı Fines ikinciliğe girdi. Yarım boy geride iç kulvarda bir numaralı Alaçatı Ağası, bir boy geride dört numaralı Katma Değer. Yarım boy geride iç kulvarda altı numaralı Kuzey Kafkasyalı, bir buçuk iki boy kadar geride de beş numaralı Fearless Action sırasıyla viraj dönülmek üzere. üç numaralı Hasafet liderliğini sürdürüyor. Fark biraz azaldı. iki numaralı Fines dışarıda ikincilikte. Bir boy geride bir numaralı Alaçatı Ağası, dışında Katma Değer. Daha sonra iç kulvarda Kuzey Kafkasyalı, dışarıda Fearless Action sırasıyla son dört yüz metreye doğru geliniyor. üç numaralı Hasafet'i dışarıdan gelen iki numaralı Fines yakaladı. Daha geride üçüncülükte bir numaralı Alaçatı Ağası var dışlarından. altı numaralı Kuzey Kafkasyalı Katma Değer'in dışlarında Fearless Action çabaları var. iki numaralı Fines farkı bir buçuk boya kadar çıkar dışarıdan. altı numaralı Kuzey Kafkasyalı atak yapıyor. Son iki yüz metreye girildi. iki boy kadar iki numaralı Fines önde dışarıdan. altı numaralı Kuzey Kafkasyalı geliyor. iki boy kadar iki numaralı Fines önde. iki numaralı Fines koşuyu kazanıyor. altı numaralı Kuzey Kafkasyalı ikinci oldu. beş numaralı Fearless Action, bir numaralı Alaçatı Ağası ve üç numaralı Hasafet'te üçüncülük için potoyu birlikte geçti. iki numaralı Fines Selim Kaya ile yedinci koşu olan İsmet İnönü koşusunu kazandı.